Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız? İyisinizdir umarım. Şu an kuafördeyim. Sizce ben kuaförde ne yapmaya geldim? Tabii ki de kuafördekilere kil deneteceğim. Killerimi de getirdim. Şimdi hepsine teker teker kil yedirteceğim zorla. <laughs> İlk kimden başlayayım? Tabii ki de kankimden. Tubi? Gelir misin? Tubi, sana şimdi bir tane vereceğim. Tamam mı? Gel biraz görün ama. Sana ne vereyim şimdi? İlk bir sarı mı?
Şu sarıdan ver. Sarı güzele benziyor.
He, sarı
Yiyorum.
güneşli kil, ısır. Beğendin mi?
Beğendim.
Hani bak, abartılacak kadar yokmuş değil mi?
Gerçekten korktuğum kadar değilmiş. Çamur mu yiyor bu kız diyordum.
Peki yer misin olsa?
Evet.
Bayağı yedi gitti kilin yarısı.
İyi ya.
Beğendin yani.
Çok beğendim.
İyi o zaman. Tamam, gidebilirsin. Evet arkadaşlar, şimdi ikinci kurbanımı geldim. Onu nasıl bir durumda yakaladım hemen gösteriyorum. Evet, bu durumda yakaladım. Evet, sana da şöyle petrikor vereceğim. Doğru söyle ama.
Gayet güzel. Very very nice.
Beğendin mi cidden?
Evet.
Doğru söyle bak.
Evet, beğendim. Gayet güzel.
Hepsini yedin mi lan?
Evet. Yemeyecek miydim?
Aferin. Aferin.
<laughs> Gayet güzeldi.
Benim bu kadar iştahlı yememe değer mi?
Kesinlikle değer.
O zaman tamam, okey. Teşekkürler. Evet arkadaşlar, üçüncü kurbanımı seçtim ve yanına geldim. Şimdi ona denettireceğim. Ona ne denettireyim bilmiyorum. Aktobe denettireceğim büyük ihtimal. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi Aktobe'yi denettireceğim. Buyurun. Doğru ama bak, doğru konuş. Nasıl? Yer misin yani? Tamam, ağız tam sana göre değil. Farkındayım. Ama yer misin?
Yerim.
He?
Yenir.
Güzel mi?
Evet.
Ben bu kadar iştahlı yiyorum ya. Güzel mi değil mi?
Güzel işte. Ya güzel olmasa iştahlı yer misin hiç?
Değil mi? Beğendin yani.
Evet.
Ya. Bak kimlere kimlere denettirdim, gördünüz değil mi kuaförde? Ya.
Buraya yazıyorum de.
Hı. Çok güzel.